Merhaba arkadaşlar, bu videoda Afyon hissesinin grafik analizini yapacağım. Videoya başlamadan önce like atarsanız sevinirim arkadaşlar. E, hissenin trendine baktığımızda yukarı yönlü bir trendi var. Sürekli her düşüşte de değmiş trendini görüyorsunuz. Şu aralığı e, trendin alt bandı olarak sayacağım. Çünkü hep e, kalmış bu aralıkta. Bakın buradan gelmiş. Trendin üstüne değmiş. Sonra trendin altına değmiş. E, yükselmiş. Tekrar trendin altına değmiş. Yükselmiş. Tekrar aşağı doğru gidiyor şu anda. Bakın yüz günlük ortalamasının da aşağısına düşmüş. sekiz altmış yüz günlük ortalaması. Hemen bir Fibonacci çizelim. Evet. Destek seviyelerine bakalım hemen. Evet. Buradaki desteğini kırmış. Fibonacci sıfır altı sıfır altı yüz on sekiz desteğini. Benim için en önemli desteklerden bir tanesi burası. Ee, onun altında şu nokta var. Trende geliyor, görüyorsunuz. Büyük ihtimalle bu trende değmek isteyecektir diye düşünüyorum. Bir tane de başka yerden çekeceğim Fibonacci'yi. Tam işaretleyelim tabanına. Evet, şu an tam e, sekiz elli yedi noktasında. E, burası çalışırsa yukarı doğru yön bulabilir. Şöyle bir toparlama görebiliriz. Buralarda bir toparlama görebiliriz böyle. Ama aşağı doğru salarsa yine belirttiğimiz nokta aynı noktaya geliyor. Görüyorsunuz. yedi elli ile yedi otuz arasına denk geliyor. E, ben oralara bir düşüş bekliyorum açıkçası. Ama tabii pazartesi günkü hareketi e, çok önemli olacak bunun için. O hareketi gördükten sonra eğer yukarı yönlü bir hareket olursa e, düşüş gelmeyebilir. Ama ben buraya alarmımı kurarım şu arada. Hatta trend alt bandına kadar kurabilirim. Yaklaşık ne kadarlık bir düşüş? Evet, yüzde on beş maksimum yirmilik bir düşüş görüyorum. Haftalık olarak bir R S I'ne bakalım trendine. Şu an trendin tam üstünde R S I. Evet. Biraz sarkmış gibi ama o kadar önemli değil. Noktası olarak önemli değil. Ee, aşağıya doğru sarkarsa e, buralara gelmesi artık garanti gözüyle bakarım. E, o yüzden biraz toparlaması lazım Afyon'un. Burayı kırmaması lazım. Şu Fibonacci'yi tekrar çekeyim. E, sekiz elli yedi noktasını kırmaması lazım. Yoksa aşağıda trendine dokunmalar başlayabilir. Evet, Afyon incelemem bu kadardı arkadaşlar. Yorumlara bakmamı istediğiniz hisseyi yazarsanız sevinirim. İyi günler dilerim.